Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan açıkladı. Türk İş ve Hak İş'le anlaşmaya varıldı. İlk altı ayda yüzde yirmi dört, ikinci altı ayda yüzde on bir ve aylık bin beş yüz T L zam noktasında kamu işçileriyle anlaşma sağlandığını açıkladı Bakan Vedat Işıkhan. İlk altı ayda yüzde yirmi dörtlük bir zam, ikinci altı ayda yüzde on bir ve aylık bin beş yüz T L zam yapılacak. E, Takvim Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Faruk Erdem'le konuşmaya devam ediyoruz. Faruk Erdem, ilk değerlendirmenizi almak isterim. Buyurun.
Birinci bölümde zaten konuştuğumuz sonuçlar da çıkmış oldu. Yani aslında hükümetin ilk teklifi olan yüzde on yedinin üzerine yüzde yirmi dörde çıkmıştı. Burada bir e, mutabakat sağlanmış belli. E, şöyle düşünelim, ilk altı ayda zaten enflasyon biliyorsunuz yüzde on altı nokta altmış yedi çıkmıştı işte emeklilere verilen e, zam oranıyla beraber. Burada baktığınız zaman yüzde yirmi dörtte bu yüzde on altı nokta altmış yedinin üzerinde bir rakam olmuş oldu. E, ikinci altı ay için yüzde on birlik e, oranda e, bin beş yüz liralık seyyanen artışla birlikte yüzde on dört buçuk e, seviyelerine kadar çekilmiş oldu. Hayırlı olsun altı yüz bin kamu işçisi için. Dediğim gibi bunlar hem memurlar için hem de Metal İş Sendikası'nın sözleşmesi için birer referans olacak.
Evet, dolayısıyla aslında e, Ağustos'ta görüşülecek bu memur zamları için de bir referanstır diyorsunuz. Bu rakamlar en azından memurların toplu sözleşme görüşmelerinde de e, benzer rakamların çıkacağını söyleyebiliriz, doğru mu?
Yani dediğim gibi bir referans olacak ama tabii bu da masaya gelecek oranlardan birisi olacak. Tabii oradaki e, şeyler, e, ka, e, noktalar farklı tabii memurların e, konuşacağı konular ama netice itibariyle bir referans olacak. Yani referanstan kastım şu, enflasyon üzerinde bir artış oldu. Dolayısıyla burada da enflasyonun üzerinde bir artış talep edilecek.
Dolayısıyla aslında bu ödemelerde, yani bu düzenlemede de zamlarda da biraz enflasyon farkının üzerine çıkıldığını görüyoruz. Bir beklenen enflasyon üzerinden değil de sanki tahminlerin üzerinde bir rakam mı var?
Hayır şöyle, zaten ilk altı ay için konuşulduğu için, yani iki bin yirmi beşin ilk altı ay için, dolayısıyla iki bin yirmi beşin ilk altı ayında ortaya çıkan enflasyonda yüzde on altı nokta altmış yedi olduğu için onun üzerinde bir oran ortaya çıkmış oldu. Zaten sonraki altı aylar için ortaya çıkacak oranlarda da eğer enflasyonun altında kalma durumu olursa bir enflasyon farkı verileceği de zaten sözleşme metninde yer aldı. Yani yapılan açıklamalarda en azından o var. Dolayısıyla hani AK Parti hükümetlerinin başından beri izlediği o politika, yani işçiyi, emekliyi, memuru enflasyona ezdirmeyecek noktada e, yapılan düzenlemeler burada da yerine getirilmiş oldu. Enflasyonun üzerinde e, artışlar sağlanmış oldu. Herkes için hayırlı olsun.